Herkese merhaba sayın arkadaşlar. SwiftUI içeriklerinde tekrardan birlikteyiz. Geçen hafta bir atamadım, evet, bir yoğunluk vardı ondan. Yoğunluk demeyeyim de ya genelde bir genel bir kargaşa ya da bir iş vardı, ondan olmadı. Bu hafta sizlerle birlikte devam ediyoruz. Peki geçen hafta en son ne yapmıştık? Geçen hafta en son şu şekilde bir listeleme olaylarını konuşmuştuk. Listelemenin detaylarını incelemiştik. İşte sample böyle bir view nasıl yaparız vesaire. Bu hafta ne konuşuyoruz? Bu hafta bir listeyi generic olarak nasıl yaparız? Bunu bir struct'la, bir class'la bu farkını biraz konuşacağız. Bu struct'ı nasıl entegre ediyoruz? Niye kullanıyoruz? Bunun bize ekrandaki amacı ne? Bunlardan bahsediyor olacağım aslında. Biraz daha listi detaylandıracağım. Çok fazla sizi aslında uzatmadan demiş olayım. Şimdi şuraya geliyorum arkadaşlar. Şimdi e, bizim online draw diyor. Şöyle bir açayım şöyle. Online draw yapalım bir tane yine sizle. Yine bakın burada bir şeyler yapmışım. Şimdi bizim bir ekranımız olacak. Bu ekranda da işte dünden bugüne kadar işte bir şeyler yaptık bu dersleri izlerken arkadaşlarla. Genelde herhangi bir Instagram ya da birçok uygulamada göreceğiniz şey nedir? Şurada hep bir şeyler yazar. Şurada, şurada, şurada ve bunların aslında bir karşılığı vardır. Yani bunlar yazılımdan size, yani aslında backend tarafı dediğimiz işte arka taraftan size bunlar bir e, farklı data şeklinde gelir. Yani aslında bir data şeklinde gelir. Ve siz bunu uygulamanızda parse edersiniz. Bunları ekranınızda gösterirsiniz. Aslında bu olay tamamen bu data alışverişiyle olur. Buradaki title gelir servisten, buradaki like count gelir, ne bileyim buradaki bir şey gelir ve bunlar konuşur. Burada bir tane data gelmeme durumu her zaman vardır. Mesela title gelmez. Mesela demin Instagram demiştim. Instagram'da title gelmediğinde ne olur diye eğer bakacak olursanız null görürsünüz. Ben bir birçok defa görüyorum. Neden null? Çünkü bu obje muhtemelen servisten yollanırken yani Swift tarafından null yazmaz, nil yazar da hadi onu da geçtim. E, null yazması için orada e, şey yazıyor. Muhtemelen servisten dönerken backend onu dönüyor. String de backend'de sorun çıkıp null geliyor mesela. O da biraz de- değişik bir yapı. Veya oradaki başka bir property'den ötürü null geliyor. Onu tam emin değilim ama null da oradan gelmez yani. Null yazıyor orada. Çünkü obje string öyle set edilmiş ve data böyle gözüküyor. Bunu da siz consume edersiniz. Null değilse ekranda mesela ne bileyim default bir foto göster gibi bir şey yaparsınız. Aslında genel konsept bu. Şimdi dönelim bizim uygulamamıza. Ben buraya geliyorum. Ben burada şimdi bir e, new group diyeyim. Model list diye bir şey yapacağım. Evet, model listin içerisinde de çok basitçe bir tane şey oluşturuyorum. SwiftUI View model Swift Model list view dedim arkadaşlar. Burası güzel. Şimdi dediğim gibi bizim neyimiz var? Bizim aslında elimizde bir tane modelimizin olması lazım. Önce gelin modelimizi oluşturalım. Modelimiz ne? Servisten bize gelecek datalar. Servisten bize gelecek data ne? Mesela bir tweet, Twitter mantığı yapıyoruz ve tweet mantığında da bu dataları ekranınıza göstereceğiz mesela. Twitter mantığında nedir olay aslında? İşte şurada bir e, işte user'ın ismi olur. Username altında body olur. Değil mi? Mantıken orada like yazar. Bir tane de altında like olur mesela. Bu, bunu yapacağız birlikte. Bakalım nasıl yaparız. Şimdi önce bunun modelini oluşturalım gelin birlikte. New, new file diyorum. Önce modelini yapacağız. Swift file model şey tweet model olsun. Fark etmez. Ardından burada arkadaşlar yine önemli bir kavram karşımıza çıkıyor olacak. Bir struct, bir class kavramı. Ne zaman class, ne zaman struct, neden class, neden struct? Çok basitçe açıklayacak olursam. Struct'lar value type'lardır. Class'lar reference type'lardır. Value type'lar her zaman için referansa göre tabii ki daha avantajlıdır. En azından bellekte kullanım açısından, kapladığı yer açısından olsun. Referansın birçok özelliği olmadığı için sadece value'yu alır, işini yapar ve ölür aslında. Hem bunun birçok en büyük avantajlarından bir tanesi mesela Swift tarafı için iOS projelerinde birçok memory leak problemleri oluşur. Bunlar çünkü referans type'larının bunların ölmemesinden ve orada altlık kalmasından ötürü başlar. Value type'lar her zaman için bu konuda avantajlıdır. Value type her zaman biz kullanırız. E, class'lar dediğimiz gibi bütün yazılımlarında bildiğimiz aslında basit e, referans tipi objeler. E, çok basit elma armut örneği var burada işte her, herkesin bildiği aslında işte iki tane objeyi ona atarsan obje orada değiştirdiğinde orada değişir. Struct value type olduğunda değişmez. Burada bilmemiz gereken ama önemli olan nokta struct'ları bol bol kullanmamız gerektiği Swift tarafında. Çünkü hem performans açısından çok değerli hem de value type olduğu için kullanım açısından güzel. Şimdi buraya gelip tweet modelimi oluşturuyorum. Ardından burada iki tane önemli olan nokta var. Diyelim ki biz bir tane obje tanımlayacağız. Üç farklı aslında tanımlama şekliniz var. Bir, diyelim ki e, siz servisten bir data alacaksınız ve bu data hiçbir zaman için değişmeyecek. Nedir? Mesela profil ne ismi. Buna da diyelim ki kesin gelecek, hadi öyle bir şeyimiz olsun. Profile yani username diyeceğim ve bu da string olarak bir bu şekilde yazarsınız. Bu şu demek. Bu class ne zaman parse olacaksa veya data gelecekse bu obje her zaman için gelecek demek. İkinci senaryo. Var user ne olabilir? Bir de bir de size şöyle bir şey gelebilir. Body gelebilir. Body'de diyorsunuz ki ya body gelebilir ama body'nin datasını ben belki bir senaryoda değiştirebilirim. Ne bileyim, adam edit edecek mesela. Öyle bir senaryom var diyelim. Bunu burada yapabilir. Onun için bunu variable olarak tanımlıyorum. Yani bu data değişecek diyorum. Ama bunu bu şekilde tanımladığımda yine bunu ilk başta bana tanımlaması, initialize etmesi gerekiyor. Eğer ben hiçbir şey yazmazsam default initializer çalışır.
Ve construct'la çalışıp bu parametre alır. Şimdi zaten göreceğiz. Bir de burada şöyle bir kullanım var. Ya benim de like count'um var. Ben dedim ki buna integer. Evet, bunda problem yok. Yani data gelecek. Ama ya gelmezse diye bir şeyim de var. Yani bir, bir, yani bir like count olmayabilir. Aslında bunların hepsi o böyle olmalı aslında. Data servisinden hep gelmeyebilir. Ama ben bu üç senaryoyu göstermek için bir de böyle bir örnek yapıyorum. Bu da nedir? Like count gelmemişse ekranda ona göre kendinde bir hareketlenme yapacak. Şimdi burada bir sample array yapacağım. Bunu yapmak için extension'ın gücünü kullanacağım. İşte uzantı ekleyeceğim. Özellikle Swift tarafının en çok sevdiğim yanı extension'lar aslında. Extension'da çok fazla şey yapabiliyorsunuz. Burada ben bir obje tanımlayacağım aslında. Tweet diye şöyle. Ve buna diyeceğim ki bakın böyle bir array'sin sen diyeceğim. Peki bu array'e ben ne ekleyeceğim biliyor musunuz? Şuraya gelip tweet, bakın tweet model ekleyeceğim. Tweet modelle benden bakın burada ne istiyor? Bir tane username, V B, işte body, hello bir. Buraya da like count verebilirim. Şimdi böyle yapalım. üç, iki tane. Buraya bu şekilde yapıyorum. Peki neden şey yaptım diyeceksiniz. Ee, extension'ın içerisinde tanımladım. Hem extension'larda bu şekilde obje tanımlamanın obje tanımlayabildiğinizi görmenizi istedim. Hem de bu şekilde şöyle static de atarsanız başına siz doğrudan tweet model dot deyip bu objeye erişebiliyorsunuz. Bu da aslında size bir bu tarz böyle pratik bir şekilde override etmenizi sağlıyor aslında metot. Yani override etmek değil de aslında güç kazandırıyor ve bu statik metot sayesinde doğrudan e, objelerinizi de bu güçlere ekleyebiliyorsunuz. E, sample'lar da olur. Özellikle fontlarda çok kullanıyoruz vesaire diyebilirsiniz. Şimdi burayı yaptım. Burada önemli olan bir nokta şu var. Bunu bir öncekinde de anlatmıştım. Burada hızlıca onu ekleyelim mesela. Bir SwiftUI listesi yapıyorsanız muhakkak bir I D objesine ihtiyaç duyuyor. I D objesinin ihtiyaç duyduğu durumda identifier'dan gelir. Identifier eklediğinizde zaten bu der ki kardeşim senin modelinde şu an I D yok, bunun için kızıyorum. Bu da sana der ki bak buraya bir I D lazım bana. Ne olursa olsun bana bir I D ver. Ben de burada yani şu an için tipik basic olarak bir U I D yani bir G U I D tanımlıyorum burada. Swift tarafında kullanabileceğim. Bunu da şurada let olarak verebilirsiniz. Değişmeyecek diyorum. Ve aslında G U I D tanımladığım için her objenin kendine spesifik bir I D'si olmaya başlıyor. Burası bir model yapımız aslında üç aşağı beş yukarı bu kadar. Ee, ardından mesela buraya gelip şöyle bir şey de her zaman ekleyebilirsiniz. Şöyle bir ufak not olarak. Add doc var bakın burada. Structure add doc. Buraya doküman hakkında bilgi verebilirsiniz. İşte sample e, tweet arrays. Peki bu ne işe yarar? Bunu da birazdan göreceğiz. Şimdi model listime gittim ben. Model list view'um burada. Model list view'um arkadaşımızın şeyi nereye gitmiş? Şurada değil de. Ee, bak şöyle şuradan şuraya bir daha geleyim. Model list view. Şuradan açıyorduk herhalde. Hayır. Heh, canvas dediğimde gelecek. Tamam. Canvas'ımız gelsin. Şuraya ekranımızı görelim. Şimdi ha, bu ne bu? Önceki yaptıklarımdan kalmış herhalde kafasında.
Try again yapıyorum. Şu an reloading mi oluyor? Şu an bir indexing falan bir şey yapıyor. Kafasında bir şey kalmış. Xcode bazen bildiğiniz gibi böyle tıkanıyor. Şu gelsin. Bir problem mi var sayın arkadaşlar? Ha, indexing yapıyor şu an. Bir indekslesin. Şuradakinden ötürü tamam, anladım. Yapsın bakalım. Şurada bir emülatörüm açıktır. Hadi onu da bir kapatalım. İndekslemesini tamamlamazsa bir iki saniye içerisinde hemen yeniden başlatacağım. Evet, tamamlamadı. Önemli değil. Otur tarafı kalmış. Şuradan SwiftUI Tutorials'a geleyim. Tekrardan. Şimdi oldu herhalde. O bir tıkandı orada ama anlamadım niye tıkandığını. Indexing diyor. Tam index oldu. Pause etti. Tam şu an oldu. Orada bir tıkandı. Neyse, önemli değil. Şimdi ben şu model listeme tekrar gideyim. Şuradan model listem. Bu arada e, emulate şey iOS on beş Xcode on üçe geçtim ben de tabii. E, buradaki yeni tasarım, yani şu U I dizaynı falan benim çok hoşuma gitti. Oldukça başarılı. E, yani yeni setler, branch'ın burada gözükmesi, buradaki yapı daha efektif olmuş, daha güçlü gözüküyor. Şuradan da iPhone on bir yapalım da şunu daha iyi gözüksün. Tamam, şimdi Hello World bizim sample'ımız geldi. Buraya da diyelim ki işte welcome model list. Yani welcome list diyelim şöyle. Ardından arkadaşlar burada işte mesela biz burada nasıl style ekliyorduk? Bakın buradan da yapabiliyorduk bildiğiniz gibi. Fontunu veriyoruz. Yani küçült, caption daha küçük yapar. Bir large title, bir weight atabiliyorum şöyle, light atabilirim. Ardından mesela bunu sola yaslatabilirim buradan. Gerçi şu an alignment zaten içerisinde olduğu için bundan bir şey gelmez. Zaten burada olduğu için e, color atabilirim mesela buradan. Şu an bu zaten bizim için yeterli aslında buradaki verebileceğimiz özellik. Şimdi e, biz bunu yaptıktan sonra şuna gerek yok. Burada biz ne yapacağız? Biz altına bir tane daha eleman eklemek istiyorsak ne yapıyorduk? Bir yer listenin içerisine alacağız ya da bunu bir şurada bakın V stack veya H stack neydi? Yan yana V stack alt alta. V stack üzerinden kullanıp aslında burada direkt list component'ini entegre edeceğiz projemize. List component'i zaten bizden burada birçok kullanım senaryosu var. Biz sadece burada aslında şu row content olanlığı kullanacağız. Pardon. E, ikili yazanı kullanacağız. Sadece şey vereceğiz. Ee, children değil. Random şu children olanlar değil de list Heh, burada. Binding selection olanı vereceğiz. Şimdi burada yapacağım işlem şu aslında tweet modelin içerisindeki tweetlerimi buraya veriyorum. Bu identifier olduğu için çalışıyor. Bakın burada aslında yine yanlış verdim ya. Ben bu selection'ı hep karıştırıyorum. Bir saniye. Selection ne alaka? Selection şey yapmak için zaten. Benim data objemin içerisinde olacak. Binding e, raw content değil. Range değil. Binding. Ha, bu tamam aynen. Yo. İlla elle mi yazayım ya? Elle yazmak istemiyorum. Yani siz de oradan görmenizi istiyorum da şu. Çok karışık. Oradaki birkaç tane şey fazla gerçekten duruyor. Şey yapacağım ya, data'yı vereceğim. I D vermeyeceğim. Önemli olan nokta bu. I D zaten ben identify yaptığım için içinde var. Şuradaki aa, bunlar çok burada göze çarpıyor ya. Bu selection olanlar değil de binding olan değil. Ha, bu arada şey var zaten. Şimdi göstereceğim size zaten. Daha kolay bir bulabileceğimiz yöntem de var da. Ben direkt buradan gözüme çarpar. Aslında yani evet, bu pardon zaten gözümdeymiş. Tamam. Tamam, burada veriyorum. Tweet model dot tweets'i veriyorsunuz. Hop, burada da zaten ama yo, bu değil ki ya. Bind identify content olan değil ya. Ay. Ay. Random access, heh, random access tamam burada. Buldum. Yani çok orada model var ya, bazen kafamı karıştırıyor. Evet, tweets'i verdim buraya. Raw content'inden buradan da data'mı alıyorum. Bakın şimdi burada ben bu data'ya erişiyorum. Ben burada şöyle yapabilirim artık. Text component yaparım bir tane. Bunun içerisinde de bu data'nın işte bilmem ne objesini burada verir. Bunu kullanmaya başlarım burada. Burada da gördüğünüz gibi hello birleri görmüş olurum. Burada dikkat etmemiz gereken nokta işte liste geliyor böyle bu şekilde. Ben komponentimin arka tarafında olmasını istemiyorsam style'da şurada list style'da dot deyip sidebar vermem gerekiyor. Sidebar verdiğimde otomatik olarak aslında şu şeyden kurtulmuş oluyorum. Aslında yalınlaştırmış oluyorum. Şimdi bunun bir tane neyini yapmamız lazım? Bir atomik kartını yapmamız lazım ki aslında ekranda bu gösterimini tamamlasın. Bunun için de çok basitçe şurada bir tane, ya bu listi kullanması da bu kadar. Listi gayet temiz bir şekilde burada kullanabilirsiniz. Ama burada önemli olan hareket şu, e, neden ona şeyi görmek bile. E, sonuç olarak bu item'ın hani atomik olarak nasıl ekranda bir kart komponent yaparız onu da hızlıca görelim birlikte. Şuraya ben gelip bir tane Swift objesi oluşturuyorum. Diyorum ki e, tweet cards, çok basitçe bu tweet cards'ımın içerisine geliyorum. Ben diyorum ki bu, bu arkadaş çalışacak ya, bu çalışırken bana bu kişinin muhakkak bir e, tweet objesi vermesini istiyorum. Tweet modelden türeyen Bunu burada zaten bana şu an kızacak burada. Bunun preview layout'unu da arkadaşlar size to fit yaparak sadece kaplayıcı alanı göstertiyorum. Ardından burada bir component yapacağım diyorum. Ya şu an bu arada bu burada hızlı yazdım. Şu gelsin bir. Heh. Şu önce properties'ini verelim. Buna tweet modelinin içerisinden mesela buraya şey de yapabilirsiniz. Tweets yaptık ya mesela buraya. Bakın burada sample tweet array istiyor. Buraya bir tane buraya mesela buraya bir tane static, yine buraya bir obje tanımlayabilirsiniz. Let fake tweet mesela buraya şuradakinden bir tanesini atabilirsiniz mesela. Bu sayede aslında bunu da burada şey, yani onu kullanırken de şöyle kullanmış olursunuz. Direkt şuraya fake tweet diye de kullanabilirsiniz. Bu şekilde extension'ı kullanması çok zevkli. Kullanabilirsiniz bol bol. Buraya kullandınız. Artık burada objeniz elinizde var. Şimdi buraya geliyorum tekrardan. Burada ben şöyle yapacağım. Hop, buna diyeceğim ki bak seni sarmalamak istiyorsam alt alta command'e basıyorum. Zaten datalar geliyor. Ben bunu şurada hemen bir V stack ile alt alta. Aynen. V stack gelsin. Şurası biraz çalışsın. Ee, ne oldu? Bu şema dedi. Yine bu şemayı niye kırdı acaba? Bir yerde şey oldu ya, tıkandı ama tıkanacak bir şey yok ortada. Hangisine kırdın acaba? Ay, virgül koymuşum, tamam. Bak bir sorun varsa her zaman bendendir. Yani gördüğünüz gibi virgül koyunca orada aslında yani çalışmıyor diyorsunuz. Aslında sorun her zaman siz kaynaklı çıkıyor. Bazen insanın gözünden kaçıyor bunlar tabii, çok normal. Şöyle bir şöyle bir daha yapayım. Şimdi sorunsuz çalışacak. Bu da problem yok. Aynen, Hello World'u gördüm. Şimdi ben ne yapacağım? Bunu V stack'ini verdim. Şimdi diyorum ki yan yana isim profili yazsın. Profilin yanında da like count'u koyabilirim. For example. Yani bunu da buraya koyabilirim. Daha da o da güzel olur mesela. Ya da alt alta yaparım. Problem değil. Ee, alt alta yapacaksam zaten şöyle bundan üç tane toplarım şuraya. Hop. Tek tek. Şöyle üç tane toplarım. Bu üçünü topladıktan sonrasında şurada ne yapacağım artık aslında? Bir de buna ne yapacağım? Bu kartın bir özelliği olması açısından buna bir frame atacağım. Diyeceğim ki senin width'ini ekranın size'ı vermeyeceğim. Size'ı kadar al ama senin height'ın yüzlüktür diyeceğim. Ve bunun aslında ortalayabilirim şöyle. Veya bu komponenti start diyerek şöyle buradan da başlatabilirim aslında. E, top'tan başlatabilirim şöyle. Gayet de güzel olur. Tekrar devam etsin, bize bu komponent gücünü versin şurada tekrardan. Tamam, süper. Şimdi bunu yaptıktan sonrasında Hello World kısmını, ay çok gitti. Aynen. Hello World dedik dedikten sonra aslında ben burada şey yapacağım artık. Diyeceğim ki ya burası benim için bu tweet modelinin içerisindeki tweet'in içerisindeki mesela username'dir. Bunu buraya set edebilirsiniz. Diğer kullanım ne? Bu obje, nullable olan obje önemli olan burada aslında. Buraya gelip şurada kullanabilirsiniz. Şöyle ters slash içerisinde tweets nokta body set edebilirsiniz burada. Önemli olan bir diğer kullanımı. Bir de diğer kullanım şu. Ya bu obje nullsa. Yani ben şöyle bir şey yapacağım diyelim. Yan yana kullanacağım. Yani like'ı getireceğim için bu yan yana yapmak için şurada hemen hızlıca bir tane stack yapıyorum. Ardından bunu da içerisine gelip buraya diyorum ki image vereceğim diyorum. Image'de system name'den system name'den bakabiliriz. Şurada S F symbols da vardır. Bir tane favorite favorite diye düşünüyorum ama heart çok güzel. Burada mesela bu gayet ya da şu da çok iyiymiş. Copy name derim. Mesela buraya bu şekilde kullanabilirim. Bu, bunu bu şekilde set edelim mesela. Bu buraya geldi. Buraya da şey diyorum mesela. Şimdi ben burada şunu kullanacağım mesela. Diyeceğim ki ya senin buraya ben şeyi set edeceğim. Ee, benim tweetimin içerisindeki objeyi set edeceğim için mesela şu şekilde kullanabilirim. Tweetimin içerisindeki, bakın, like count. Ama şimdi like count'ı böyle kullanırsanız hata verecek. Çünkü diyecek ki like count'ın ne olduğunu ben bilmiyorum. Sonuç olarak bu çok normal bir kullanım. Benim çünkü bu null olabilir. Buraya gelip hemen siz bunu atacaksınız. Bu doğru bir kullanım değil. Bunu ekranda ne yapacağına karar veriyor olmanız lazım. Mesela nullsa sıfır göster. Farz misal. Bir karar bu olabilir. Çünkü birçok yerde bunu da görürsünüz. Ekranlarınızda kullanırsınız. Ama null değilse, nullsa gözükmesin komple bu komponent gibi bir şey düşünüyorsanız o zaman şurada şöyle bir if atarsınız. Dersiniz ki ya bu benim tweetimin like count'u eşit değil null değilse, yani aslında nil değilse nil değilse buraya girsin. Ben bu sayede aslında ne yapmış oldum? Force atmamış oldum ve bu objemi aslında burada artık force edebilirim. Çünkü neden? Sonuç olarak ben bu objemi buraya girdiyse, null değilse buraya girdiğini anlayabiliyorum. Önemli olan noktadan bir tanesi bu. Bunu bu şekilde burada bir atomik konseptte kullanıyor olursunuz. Kullanmış olursunuz aslında. Ardından isterseniz buna da bir spacer atarsınız. Yukarıdan sıkıştırırsınız. Bir tane de şuradan spacer atarsınız. Şöyle ortalarsınız bu komponenti. Şu arkadaşın da şuradan spacer. Aynen. Şu arkadaşa da şuradan diyelim var diyelim. Şöyle bir tane atarsınız. Bu komponenti aslında sağa doğru uzatmış olursunuz. Hop, gördüğünüz gibi heart geldi. Bu arada buna mesela bir alignment vereceksek hop şuradan direkt şurada da verebiliyoruz bu arada. Şöyle leading verirsem sol tarafa yaslaması lazım komponent bizim setimizi. Alignment'ın içerisine yazalım. Aynen, tamam, benim istediğim bu. Sonrasında bu komponentin hani bu V stack'e ben bir tane şey atamak istiyorsam bir de padding atarım şuradan. Ee, Length şöyle onluk bir padding atarım. Süper. Ardından mesela diyorum ki ben bu komponente bir tane de şey eklemek istiyorum. E, padding attıktan sonrasında bu frame'i koydum buraya. Buraya da bir tane e, corner radius eklemek istiyorum. Corner radius'u doğrudan buraya buraya ekleyebilirim. Direkt burada zaten radius özelliği var. Radius'u bu şekilde seçebilirsiniz. Bu zaten komponente bir radius'luk kazandıracaktır. Ama diyelim ki siz corner radius'a bir de böyle border da vermek istiyorsunuz. O zaman bu ne güzel alırsınız. Overlay veriyorum. Overlay verdikten sonrasında burada rounded rectangle diyordur diyorum. Hop, buradan rounded rectangle geldi. Corner radius vereceğim buna biraz köşelerden kırmak için. Ardından buna da bir tane stroke vererek de aslında buna e, bu arkadaşın gücünü kazandırmış oluyorum aslında. Şurada stroke'umu vereyim. Stroke e, şuradaki bizim hangisi bize uyuyordu? Line width değil. E, şurada evet, content'im benim şöyle arkası, stroke'umun arkası mesela purple olsun. Mesela stroke'umun da style'ında şurada ee, şey yok, şu şeyi kullanacağız. Stroke ee, şu style olan değil. Line width olan, aynen. Line width olan yok. Line width değil. Stroke'un içerisindeki shape style line width. Tam bu doğru. Red ve bir desem şöyle. Şimdi zaten doğrusunu yapmış olduk. Aynen. Bir padding bir şey yaptık. Mesela şöyle iki paddinglik yapsam biraz daha büyük. Şuradan iki padding kırsam mesela şöyle. Bir de şuraya padding verirsem aslında otomatik olarak bu komponent kendini ön tarafa çıkarmış olacak şekilde paddingini de almış olacak. Ardından istersen ben şuna da, imaja da şurada bir foreground color atıp şuna da pink diyerek şunu da şöyle bir aslında sevimli bir halde göstermiş olurum. Şurayı da tasarlamış oluruz. Ardından mesela diyelim ki username kısmını hemen font'tan da şöyle hani belki title olarak verebiliriz. Biraz daha büyük gözükmesi için en azından. Şurayı mesela belki title üç veririz. Bir tık daha şöyle küçük gözüktürürüz. Ardından burası da mesela diyelim şurası geldi. Bu da font e, weight'ini weight, font weight'ini de şöyle light bir şey atarız. Bu da böyle tatlı bir komponent olur aslında demiş olayım. Şimdi ekranıma döndüğümde aslında model ismime döndüğümde burada sadece call edeceğim benim e, tweet kartım olacak. Buradan da ben aslında doğrudan data'yı buraya verdiğimde bu listemi aslında jenerik bir şekilde hem call etmiş olacağım. Buradan da kullanıp ekranda bunları görmüş oluyor olacağım. Bu sayede temiz bir kullanımı sağlamış oldum. Ee, buradan run ettiğinizde zaten şuradan şöyle ben kendimi bir yukarı çekeyim. Şöyle bir indireyim şöyle. Heh. İndireyim şöyle. Şuradan da run ettiğinizde Bakın buradaki komponentte görüldüğü gibi mesela şurada like count gelmeyince böyle bir generic, hani orası spacer olduğu için gelmeyince otomatik olarak o da kendine göre konumlandırdı. Ya orayı ona göre konumlamak lazım ya da şöyle bir spacer atıp oraya getirmek lazım. Bunlar zaten ilerledikçe daha custom kartlar yapacağız ama buradaki amacımız bir liste kartını yapmaktı. Liste kartına bir struct, bir modelle set etmek, bunu da bir extension kullanarak yapıp ekrana bağlamaktı diyebilirim. Bu içeriklik sayın arkadaşlar bu kadar. Ee, diğer içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.